Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bak videoyu geç çekiyorum çünkü demin video çekiyordum. Şimdi demin video çekiyordum ve kayıt durdu. Gerizekalı şeyden dolayı. O yüzden geç. Neye girsek ya böyle bir Hay die ya bir gelelim hay die. Bu arada Hay Day oynuyorum. Yani şunları bir toplayayım. Bakalım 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 toplayayım. Şunlar bir doğmuş. Dövmüyor. Ya hocam. Ne olmuş lan? Hapşurayım. Hapşurayım mı istiyorsun? Ne arasam sana? Arasam. Hocam. Görev tamam. O ne bak. Hocam bak şuna. Ne diyor? Abo. Benim kafayı. Oğlum bu ne? He he.
Oğlum. Oğlum oğlum ne diyorsun oğlum? <laughs> Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum? <sighs> Ne var haberler? Ne var ne var ne var ya? Ne var haberlerde ya? Ne var ne var ya? Ne var ya? Bak yapabileceğim bana bana yapabileceğim bir tane mını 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 mını. Yap. Ya ben bak bal kabağı turtası yaparım şimdiye kadar bin tane. Ama bal kabağı turtası fırını şimdi açık değil. Abi açılacak. Diyor ki geliyor bana.
Abi bana bir bal kabağı turtası ver ya.
Diyor. Ben de bal kabağı turtası yok. Yok. Gerizekalı. Makinesi olduğu için, fırını falan olduğu için bana diyor ki
Abi bana bir şey ver yani. Bana bir
ismini de sor
bana bir bal kabağı turtası ver ya.
diyor ya. Yani harbiden bal kabağı turta. Çünkü yani. Bak. Lan bu. Tamam sakin. Tamam sakin. Tamam sakin. Tamam sakin. Tamam. Bu ne bu ne bu ne bak. Delireceğim. Delir, delireceğim, delireceğim. Bak delireceğim. Abi koydum buraya. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Enemy man. Lan! Bana da getirsene, bana da getir. Bana da getirsin. Canım çekti diyor. Çikolata yiyor, benim de canım çekti. Hayır, üz. Ya bir pis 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 pis.
Ne diyorum? Ne diyorum oğlum ben? Ben geri zekalı. Adam geri zekalı. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz? Ne? Hocam ben bunu istiyorum. Hocam ben. Aa, on yedide bu açık. Hocam on yedi yapmam lazım benim. Benim on yedi ya on yedi on yedi on yedi on yedi görev yaparak on yedi yapmam lazım. Ananı satayım. Ananı sıçayım. Ananı ananı ananı. Bu mu? Bu ağzına sıçayım. Neyse. Az kârdır. Kâr az. A Senin de kafanı. Lan nerede? Hangi şey o? Ha, yap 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 yap. Pipi. Tövbe estağfurullah. Hadi yap yap. Ver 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 ver. Vere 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 ver vere. Ne diyorum oğlum ben? Bir şey yok. Ne istiyor burada, görev yapabilirim. Düt düt mü? Ne diyorsun? Sürekli müşterimi ziyaret etmişsin kes. Ürün saat. Yuh. Trink trink ne oldu? Yükleme işçi yumurta kafama. Yumurta kafa ne ala? Ne? Hocam ben yapamam. Selam. Kafanı. Senin ben kafanı ya. E, lütfen acil acil acil. Acil. Oo elli sekiz dakika. Hocam abi turta bak. Turta yaparsam bir üç tane dört tane falan yaşadım. Bunların hepsini alırım. Giderim bir sürü şey olur ya. Okul mu? Okula mı götürecek bunu? Ee, çok üzüldüm gerizekalı. Bak turtalı olanlar çok <sighs> ben esneyip duruyorum ya. Kare, kreş mi? Kreş. Kreş. Kreşe götüreceksen bir mama da ver. <sighs> Yok ki.
Bu adam baksana adam adam bu almış ya.
Mama ne alaka?
Kobra korusun bagaj olanı ben şurada.
Bak Ali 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 babasına gitmiş Ali. Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş, bize niye getirmemiş? Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Adem bize niye getirmemiş? Adem badem bize niye getirmemiş? Hayır lan işte. Ee, Adem madene gitmiş. Adem madende Murat yemiş.
Ama yetişmiş yere çok güzel gelmiş yok mu?
Evet. Şöyle bir şey yapacağım. Yok diyorum ki ben.
Yok.
Onu oraya koy. Koyunları buraya koy. Ha, ineklerin yanında olsun. İlk, ön, hmm. İlk önce domuz. İlk önce inek lan.
Ya Göremiyorum
O yüzden domuzun biraz ya orijinal.
ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey fark ettim. Şu yum, e, tavuğun telleri bok gibi. Aa dur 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 yemek verin.
Alo. İyi ya eve geldim. On falan var benim de.
Tavuğun telleri bok gibi.
Ondan beş yaptım. İçeride kaybederim. O değil mi?
İneğin biraz daha iyi.
Evet.
Domuzun da biraz daha iyi ve koyunun çok iyi bak.
Evet.
Böyle böyle gider abi, bu çok iyi bir şey.
Evet.
Bak. Yok artık ananı. Ne diyorsun? Köpek.
Toplu mu gidiyor?
Oğlum ondan sonra köpek geliyor.
Toplu mu?
Kuş evi. Kuş geliyor yani. Kedi geliyor. Ahır geliyor. Ahır. At.
Kaç tane?
Üç tane atım olacak. Oh my god.
Altı lira. Altı lira. Ee, nasıl lira?
Şunu bir şunu bir şunu bir şunu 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 bir. Enemy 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 enemy. Kazım on dokuz. on dokuz madene gitmiş. on dokuz on dokuz yemiş madende.
Dokuz lira.
Ne diyorsun?
On altı. He. Abi Nöbette mi oldu? Dün olmuştu belki. Hemen artık
Adem madene gitmiş.
bugün de pazar mıydı? Ha, bugün pazar sen de bilirsin he.
Madende badem yemiş. Bize getirmemiş.
He.
Ne diyeyim oğlum?
Toplu otobüs aldın, toplu otobüs attınız. Başka?
Bazen mallaşabiliyor yani anormal.
Hmm.
Anormal değil yani anormal. Yok artık, yok artık, yok artık, yok artık.
Ya verme ya vermese yapacak aramazsın. Yani onu tuttuğu bir sefer koydu, sisteme giremedi belki.
Yok yok. Yaş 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 kalay, yaş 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 yaş. Yaş kalay, yaş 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 kalay.
Kime? Adama mı?
Yaş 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 kalay, yaş kalay, yaş.
Adam iyi değil ya. Gelirse sonra bir ararsa ayıp olmaz mı?
Tabii.
Aramasınız.
Tabii.
Aramasana zerre verdim ben de. Verdim bir tane bir tane nereye gidecek ya.
Adem madene gitmiş, madende erik yemiş, erik niye bize getirmiyor?
Uğraştım ya.
Güzel çiftlik, kirli, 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 kirli.
Hmm. Kaçta? Kaçta attınız ya sipariş? Otobüs kaçta attınız? İki kere sipariş orada var yok ya ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama Toklu diye. Toklu diye çıktıysa faturası.
Şunlar inek çiti.
Yanlış attıysa faturayı.
Tavuk.
Değil mi?
Yes.
Ama o zaman Toklu'nun ucunda şey atar.
Çıta. Çıta.
Yok çekmez değil mi? O zaman yok çekmez.
Çit diyor bu ihtimal.
Vermemiştir belki para fatura vermediyse belki öyle yok çekti de ben de bu yerine ya.
Çita yoktur.
Neyse. Onu kalırım ben sana aldım ben bir kere.
Ne çit normal?
Tamam.
Domuz çiti değil mi oğlum?
Hadi kolay gelsin.
Taş duvar. Adem madene gitmiş ama. Patika. Ha. Koni şeklinde çalı. Oo, mükemmel Türkçe. Mavi çiçek kovası. Senin ben Türkçe ne seviye?
Yani ya.
Hocam ya bir şeyler ya bir şeyleri satıyor ya bunlar. Ne satıyorsunuz kardeşler? Kardeş. Hmm. Dolandırıcıya bak, bir bal kabağına otuz iki lira vereceğiz. on bal kabağına o bir git lan. Ne diyor oğlum? Burada annemin çiftliğini göstereceğim. Usmiyes adı. Değişik bir şey. Usmiyes mi bilmiyorum. Böyle annemin çiftliği. Bak. Ve yetmiş iki seviye. Gerçekten çok zengin. Bak burada şey var, balıkçı yeri var. Balık yeri. Balık yeri var. Çok huzurlu. Kendi evime gittim. Böyle. Ve Ha şu şu şu. Ha bir dur ya. Böyle annemin çiftliği yani çok güzel. Nerelere geldik.
Bayağı şey olmuş ha.
Bak böyle böyle göstereyim. Baya güzel ya. Bak. Ağaçları falan var yani. Aşırı güzel. Şöyle yapabiliyor mu?
Ne geliyor bir maddeymiş.
Şu. Evet. Mükemmel, mükemmel. Ben de buraya sahipleneceğim. Ta şurası bitesiye kadar buraya geleceğim. Geleceğim İnşallah. Şüpheli. Şüpheli. Oraya kadar geleceğim şüpheli. Bak şurada yol var, böyle geliyor bu adamların. Yuh, annem bunu açmış bir de. Açmıştı. Tabii annem. <laughs> Oğlum teknem açılacak. Abi teknem açılacak ha. Ve ben on altı seviye mi o ne yedi. Teknem açılacak. Aa!
Da gelişmem lazım işte. Ben o yüzden demin acele, he, evet acele ettirdim. Puan kasacağım diye. Neyse, e, puan kasmaya odaklı olalım. Tamam. Peki, peki. Tamam. Peki, peki. Peki, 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 peki. Ka, ki, ko, ki, ka, ki, ka. Ka, ki, ko, ki, ko. Ka, ki, ka, ki. Ee, sonra ben yapalım. Yapalım. Bak kara kes. Şu kulu kulu.
Peki tamam o da kaldı. O da kaldı oldu.
Balta tamam. Balta, balta, testere, teregele, lolo. Balta, testere falan satan var mı ya? Alacağım da. Kardeş, balta falan satmıyoruz mu ya? Ana, <gasps> bant. Yuh! Yuh! Beş bant.
Ya herkes zora düşüyor ya.
Dolandırıcı var. Dolandırıcı, dolandırıcı, dolandırıcı.
Hepsi zora
Bak bant a. Paraya bak. Bin, bin üç yüz elli. Bin. <laughs> Birisi bir lira buğday satıyor on. Kaldı mı? Yok. Kalmamış ki. Adam almış bazıları. Oğlum bir buğdaya bir tane buğday mı? Ay bir paraya bir tane. Ya şunu alayım bari ya. Neyse hepsini alayım bari ya. Allah'ım gerizekalı. Neyse hepsini aldım. Bir lira bir de. Alayım yani o yüzden. on altı tane oldu beleş. Neredeyse beleş yani o kadar ucuz. Tabii al bakalım demem. Sırt derim.
Değil mi?
Aa, çivi alayım.
Bu yüzde
Senin ben ambarını da seni de meli de menemene dönüştüreceğim.
Fazla.
Ne lazım? Oo, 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 oo. Kaldım. Ah. Ah, ah, ah.
Bu arada buralar benim o. Burada buralar hep benim alanım. Da yani arsa. Kaç oh my god.
Atmış diyor yani. Anneme atmış diyor. Anneme atmış, annem atmış diyor böyle.
Bu alan oğlum çok değişik. O zaman videomuzun burada şokuna gelelim bak, şokuna gelelim. Sonuna gelelim. Yani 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 yani. Bugünlük bu kadar işte. Bu kadar da bugünlük. Yani bugünlük de bu kadar olsun. Canım yani daha ne istiyorsunuz? Ee, bu arada bu çiftliğe, benim çiftliğime kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın. Yorumlara. Bakalım kaç puan veriyorsunuz lan? Hadi bakalım. Kaç puan veriyorsunuz bu güzelim çiftliğe? Adı da adı da adı da adı da Beşiktaş. Şöyle yapalım adını. Tamam, Beşiktaş Çiftliği gibi. Adı da Beşiktaş Çiftliği. Bakın. Bige yani o zaman lan ha. O zaman bir b.